Başımız sağ olsun. Alya.
Efendim ne var?
Böyle olsun istemezdim.
Öyle mi?
Alya. Alya Hanım. Alya.
Ne var?
Ne yapıyorsun? Ben bu hatayı bir kere yaptım. Bir daha yapmayacağım.
Peki ben ne yapayım? Seninle evlenemem. Burada kalamam. Ben ne yapayım?
Kanada'ya dön. Oğlunu gerçekten düşünüyorsan git.
Yürüyoruz ateşe hep bir hep.
Kadir, ihtiyar.
Dönülür mü başa bembeyaz?
Her adımından haberim olacak. İyi misin?
Sine çekilen yangınlardan bir avuç gül, biraz
Hani işbirliği yapıyordum katilleriyle? Niye gelip kurtarıyorsun beni?
Yapma.
halas. Sine çekilen yangınlardan bir avuç gül, biraz ağlar.
Bunca yıl nasıl sakladı ya bu sırrı? Sen niye söylemedin? O kadar sordum sana.
Uygun bir zamanını bekledim ama fırsat olmadı.
Alemiz sarma duman,
Ne oluyor?
Konuşmamız lazım.
sırrını gel
Sonra.
Hemen.
çöz.
Getirmeyeceğim.
Oğlumu ver!
Getirmeyeceğim.
Sönmeyiz de ah inceden, tüter oluruz köz. Halimiz sarma duman, sırrını gel çöz. Sönmeyiz de ah inceden, tüter oluruz köz. Bitmeyen bu sevdada perişanı serpedana.
Alya. Alya. Ne yapıyorsun? Öldürecektin kendini deli.
Nasıl yaşanacak bir daha? Ne seninle ne sensiz, halimiz darma duman. Sırrını gel çöz.
Zamanımız var ya.
Sönmeyiz de ah inceden, tüter
Ne?
İfadeyi değiştirmeye.
oluruz köz.
Ama bir şartım var.
Halimiz darma duman,
Şartın ne?
Evlat.
Benim be.
Sırrını gel çöz.
Alya bu kapıdan içeri karım, Cihan da oğlum olarak girecek.
Sönmeyiz de ah inceden tüter olurum.